Karadeniz'de bir yandan arama kurtarma, bir yandan da hasar tespit çalışması yapılıyor. Peki sel bölgesinde hava nasıl olacak? Merak edilen konulardan biri de bu aslında. Belki de en önemlisi. Yağış bekleniyor mu? Bu soruların yanıtını da Habertürk T V Meteoroloji Mühendisi Hüseyin Öztel'den alacağız. Ee, Hüseyin hoş geldin diyeyim öncelikle yayına ve şunu sormak istiyorum sana. Şimdi bundan önce bir hafta öncesinde konuştuğumuz zaman ne zaman yağmurlar gelecek, bize hadi müjdeli haberi, haberi ver diyorduk. Ama bu haftada ne zaman bu seller bitecek, ne zaman bu sağanak yağış sona erecek diye sormak istiyorum.
Evet.
Seni dinleyelim, nedir bizi bekleyen durum?
Bu hafta sonu son e, sıkıntılı günlerimiz olarak görünüyor hava tahminlerinde Oya Çebi. E, pazartesi gününden itibaren bu bölgemiz e, doğu ve e, orta kesimlerinde yağış almaya devam edecek. Ancak bunlar e, bölgede oluşan gün içindeki aktiviteler haline dönüşecek. Yani kısa süreli birkaç saat yağıp geçen cinsten. Bu önceki Karadeniz üzerinde oluşan bir siklon, bir alçak basınçın, yani alçak yüksek e, de gelen soğukla birleşti bu arada. Bazı şeyler birlikte denk geldi de bu oldu diyebiliriz meteorolojide ama bunlara benzer hava olaylarını Ege'de, Akdeniz'de başka isimlerle Medicane ismiyle yaşadık, yaşıyoruz. Karadeniz'in bunu üretebiliyor olması korkunç. dört yüz kilogram gibi bir yağışı üretiyor artık. Bu radar görüntüsü bu arada ekranlarınızda görünen. Türkiye'de Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Türkiye'de şu anda nerede yağmur yağıyor e, görebilirsiniz. Doğu Karadeniz değil ama Ordu, e, Orta Karadeniz'le Doğu Karadeniz'in arasında yağmur var. Rize'de ve Artvin'de ise beklentimiz şu yönde. Hava tahminlerinde bir haritamız var, onu verelim. Yarın sabah çok erken saatlerden itibaren sıfır üç sıfır dört sularından sonra o haritayı verelim diğerini. Rize'de kırmızı ve pembe mor alanla görülen alanlarda metrekareye yine seksen ila yüz kırk yüz elli milimetre yağmur düşmesini tahmin ediyor. Bu model, tahmin modelinin gerçekleştiği, geçtiğimiz yağışlara baktığımız zaman gerçekleştirdiği, daha doğrusu tutturduğu, isabet ettirdiği önemli lokasyonlar var. O yüzden bunu ciddiye al- alıyoruz. Burada şimdiki ismiyle Sabuncu Deresi, eski ismiyle Çayeli Deresi derler. Bu dere yukarıdan o yağışları alırsa e, taşabilir. Bunun e, biraz daha haritayı e, isterseniz açınız kendi telefonlarınızda. Çayeli'nin biraz kuzeyine doğru bakınız. Bu kesimlerde de taşkınlar olabilir. Ayrıca bu batıya doğru kolları olan bir büyük e, akarsu çevresindeki diğer yerleşim yerlerinde de olabilir. İşte bunun nerede olacağını e, sevgili Oya Çebi, e, yağışın şiddeti, e, şiddetli kısmının tam olarak nereye düştüğüyle ilişkili olduğu için e, böyle bir gün öncesinden dahi söyleyemiyoruz. Alan olarak gösterebiliyoruz. Alan olarak gösterdiğimiz yerlerde risk var. Bu e, Rize'nin e, ve çevresindeki bazı köylerin e, yine bu işten kurtulamadığını görüyoruz. Bir gün daha böyle bir <clears throat> tablo var. Uyarılacak son şey bu kaldı gibi görünüyor. Bundan sonrası E, Pazar günü de yağmur var ama e, dedik ya biraz daha zayıf, e, insanları ürkütmeyecek, korkutmayacak bir yağmur haline dönüyor pazar. Pazartesiden sonra iyice zayıflıyor. Salı çarşamba günü de bölgede artık hayat e, yağmursuz günlerine e, geri dönüyor diyebiliriz. Daha doğrusu yağmur berekettir. Yağmurun hiçbir kabahati yok da şiddetli sağanak. Bizim e, iklim krizi hep bununla ilişkilendiriyor insanlar program açılışlarında, K J'lerde hep böyle oraya e, yağmuru, e, yağmurun şiddetini ön plana çıkartarak yapıyoruz bu uyarıları ama doğru bilinçaltı geliştirmek istiyorsak insanın hatasını ön plana çıkararak haber yapmamız lazım. Burada iklim krizi yağışın sağanak ve kısa sürede düşmesini sağlıyor. Çünkü sıcaklık artıyor, doğru. Dünya üzerinde yağan yağmur miktarı neredeyse aynı. Su çevrimi dediğimiz hadisede girenle çıkan sol tarafla sağ taraf eşit ama süresi azalıyor. Çok hızlı bir şekilde sağ tarafa geçiyor. Problem bu. Havadaki su buharı, nem, sıkı e, ziplenmiş böyle aralıklarla başımıza üç yüz kilogram, dört yüz kilogram olarak düşüyor bakın. Sonra bir on beş gün yağmur yağmıyor, yirmi gün yağmur yağmıyor. Biz bu hadiseleri yavaş yavaş unutmaya başlıyoruz. Ama orada bir marketin e, tavanına kadar su yükselmiş. Tavan, bir tavan en az e, iki nokta üç metredir. İnşaatçılar, müteahhitler daha iyi bilir. Müteahhitler aslında her şeyi bilir de şu görüntüleri izledikleri zaman utanıyorlar mı bilmiyorum. Derenin tam ortası burası e, Oya Çebi. Neyse bu konuda böyle. E, ama e, önümüzdeki hafta...
Evet Hüseyin, o kadar haklısın ki aslında hep biz yağışları suçluyoruz ama e, çok şiddetli yağış sebep oldu diyoruz ama aslında bu selin nedeni insan eliyle yapılan e, hatalar.
Evet. Evet. E, öyle ama ders alınacak konular. Biz akıllı da insanlarız aynı zamanda, alıyoruz umarım Oya Çebi.
Peki Hüseyin, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bu bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, evet sevgili izleyenler, Hüseyin Öztel bizimle birlikteydi. En azından sel